1991 doğumlu, Paris'te doğan, ailesi daha önceden Mali'den Paris'e, Fransa'ya göç etmiş olan bir ailenin çocuğu. 4 kardeş ve en büyükleri Kante. Normalde aslında futbola karşı çocukken bir ilgisi yokmuş. Nasıl başladığı da enteresan bir hikayeyle başlıyor. Ailesinin durumu iyi değil. Babasını 11 yaşında kaybediyor Kante ve sokaklarda çöp toplayarak ve aynı zamanda topladıklarını da satarak evine yardımcı olmaya çalışıyor. Annesi de temizlikçi ve temizlik işleriyle para kazanıyor. Ailenin en büyük çocuğu Kante de sokaklarda sürekli olarak hep orada ekmek derdinde. 1998 Dünya Kupası, Fransa'daki Dünya Kupası Kante'nin hayatını değiştiriyor aslında. Oraya gelen taraftarlar ve Fransa'nın orada şampiyon olması, Fransa'nın şampiyon olduğu kadronun içerisinde Afrika asıllı futbolcuların olması bir anda Kante'nin Fransa'daki hayatına ve aslında geleceğe bakışını değiştiriyor. Yani orada Afrikalı oyuncuların o başarısıyla birlikte bir şeyleri başarabilme umuduyla futbola sarılıyor ve futbola sevdalandıktan sonra önce sokakta, sonrasında da akademide futbol oynamaya başlıyor. Okula gidiyor, parasını çıkartıyor, harçlığını çıkartıyor. Kilometrelerce yol yürümek zorunda kalıyor. Devamında da futbola karşı olan başlangıcı bu vaziyette. Boulogne takımı ile birlikte ilk adımını atıyor. Oradaki göstermiş olduğu performans bir anda zaten herkesin dikkatini çekiyor. Tabii ki bütün hem akademide hem de ilk takımında boyunun kısalığı ve aynı zamanda çok minyon bir tipte olması nedeniyle adeta bir maskot gibi, takımın hep maskotu oluyor Kante. Fakat çocukluğundan bu yana çok utangaç bir yapıya sahip. Şimdi dünden bu yana da sosyal medyada özellikle videolar dönüyor Kante ile ilgili. Bir yerlerde bir sevinç var, Kante uzaktan izliyor. Bir yerlerde bir kutlama var, takım arkadaşları beraber, Kante oralarda değil başka bir yerde. Bu aslında utangaçlığından kaynaklanan bir durum. Yani çok çekingenmiş. Birileri kutlama yaptığında hadi gel, hatta bir sanırım Benzema mı ya da başka birisi mi, Fransa milli takımında sanırım birisi normalde uzaktan izlerken ya gel demiş sen de bu kupada şu kupanın bir ucundan tut da bir sevincini yaşa filan diye bitiminde öyle bir şeyi varmış herhalde, bir diyaloğu varmış.
Öyleymiş.
Enteresan, hemen hemen Afrika asıllı birçok futbolcunun hayat hikayesinin hemen hemen aynısı.